Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu konumuzda istediğiniz gibi fotosentez anlatımı geldi. Şimdi fotosentezde çok karıştırdığınız yerler var biliyorum. İsimler çok değişik geliyor ve tepkime sıralamaları ya da ne giriyor ne çıkıyor çok karışıyor ama ben size bunu inanılmaz basit bir şemada her şeyi gördüğünüzde hatırlayacağınız güzel bir görselde anlatacağım. Şimdi arkanıza yaslanın ve dinleyin. Fotosentez dediğimiz şey şu arkadaşlar. Şimdi canlılar üretici, tüketici olabiliyorlar. Üretici canlıları hatırlıyorsanız ototroflar diyorduk ve bunlar eğer üretim yapma aşamasında, yani kendi besinini kendisi üretme aşamasında kullandığı temeldeki enerji kaynağı ışıksa, güneşse biz buna fotosentetikler diyoruz. Ve ilkokuldan beri gördüğümüz en meşhur fotosentetikler tabii ki bitkilerdir. Şimdi bizler size hep bitkileri anlatmakla başladığımız için okul ilk zamanlarından beri, yani ilkokul, ortaokuldan beri doğal olarak siz fotosentez tepkimesini standart şu şekilde biliyorsunuz. Yani karbondioksitle su birleşir, besin oluşur ve doğaya da oksijen verir hocam. Zaten böyle değil miydi? Aslında böyleydi ama farklı yolları da var. Ne demek istiyorum? Şimdi gençler, bitkiler, algler ve siyanobakteriler fotosentez yaparken tabii ki foto diyorsam her koşulda hiçbir ayrım olmadan foto diyorsam mutlak enerji kaynağı ışık olacak. Burada enerji kaynağı olarak ışığı kullanabilir. Fakat karbon kaynağı olarak bütün üreticiler ister foto ister kemosentetik olsun karbondioksit kullanmak zorunda. Zaten biz ototrofları yani üreticileri şu şekilde de tanımlayabiliriz. Karbondioksit özümleme yeteneği olan, yani karbondioksit yapıya katma, kullanabilme yeteneği olan canlılar deriz. Fakat ayrım şuradadır. Biz fotosentetiklere baktığımızda her zaman hidrojen ya da elektron kaynağını su olarak görmek zorunda değiliz. Burası hidrojen ya da elektron kaynağıdır. Unutmayın, güneş onun enerji kaynağı. Hidrojen ya da elektron farklı bir şey. Burada hidrojen ya da elektron kaynağı olarak suyu kullanmak işte bitki, algler ya da siyanobakteri gibi fotosentetiklerin özelliğidir ama başka fotosentez yapan canlılar isterse bunun yerine H2 ya da H2S kullanabilirler. Keza burada hangi hidrojen kaynağını kullanıyorlarsa, adı üstünde hidrojen kaynağı diyorsam hidrojen kullanılacak, yanında kalanı yan ürün olarak doğaya verirler. Bu yüzden bitkiler doğaya oksijen verebiliyor ya da cümleyi tersten kuruyorum. Bitkiler gibi doğaya oksijen veren fotosentetikler oksijen verebilme yeteneklerini kullandıkları suya borçludurlar. Peki hocam su dışında kullananlar ne verir? Mesela hidrojen gazı kullanan yanında hiçbir ürün kalmadığı için yan ürün vermez. Ama burada H2S kullananlar kükürtü dışarıya verebilir. Yani buradaki yan ürün burada kullandıkları hidrojen kaynağına göre şekil alır ve değişkenlik gösterebilir. Bu birincisiydi. İkinci yaratmak istediğim şok ise şu.
Biz burada besin yerine size her zaman diyoruz ki işte glikoz üretiyorlar. İşte kapalı formülü de klasik C6H12O6 üretiyorlar. Ya o böyle değil. Biz buna bitki demiyor muyuz? Biz buna üretici demiyor muyuz? Bu fotosentetik değil mi? Biz bu adama glikozu kendi üretiyor da amino asidi ya da yağları gidip kaşıkla mı yediriyoruz? Hayır. Bu isterse, canı isterse glikoz üretir. İsterse yağ asidi üretir. İsterse gliserol, isterse amino asit, isterse vitamin üretir. Adı üstünde üretici. Üretemeyeceği tek şey nedir? Dışarıdan almak zorunda kaldığı inorganiklerdir. Mineraller, su gibi. Peki hocam o zaman biz burada glikozu niye hep söylüyoruz? Çünkü temel besin olarak glikoz üzerinden anlatıyoruz. Ama şunu her zaman bilin arkadaşlar. Burada besin yerine isterse amino asit, isterse yağ asidi üretebilir. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi bu temel bilgileri, temel şok olayını yaşattıysak gelelim ben size fotosentezin evrelerini anlatayım. Şimdi fotosentezde iki tane evre vardır. Işığa bağımlı evre, ışıktan bağımsız evre. Şimdi buna bazı kitaplarda karanlık evre deniliyor ki çoğu zaman da böyle anlatıldı. Ve sizin kafanıza şöyle oturdu ne yazık ki. Hocam bu ışığa bağımlı demek ki gündüz, bu da ışıktan bağımsız demek ki gece. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Fotosentetik diyorsanız gündüz gün ışığında ya da yapay ışık da olabilir ama sonuç olarak biz bunu arkadaşlar ışıkta görürüz. Karanlıkta fotosentez diye bir şey olamaz. Adı üstünde bunların enerjileri ışıktan geliyordu. Yani aslında bitki zaten ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsızı çok hızlı arka arkaya cereyan eden reaksiyonlar olarak gösteriyor. Biz bunu anlamak için ayırıyoruz. Size daha iyi ayırt edebilmek için ayırıyoruz. Yani bitki ışığa bağımlı yapıp oturup bir çay kahve içip arkasından ışıktan bağımsız evreye geçmiyor. Nasıl oluyor peki bunlar? Hemen bakalım. Şimdi şurada bitki üzerinden anlatıyorum. Gördüğünüz gibi tahtada bir kloroplast organelimiz var ve ben şunu da söylemek istiyorum. Bitkiyi anlatıyorum diye altını çiziyorum. Çünkü bir bakteriyi anlatıyor olsaydım kloroplastı tabii ki çizemezdim. Çünkü bakteri bir prokaryot ve zarlı organeli olamaz. Kloroplast da yetmezmiş gibi iki tane zar var. Mümkün değil bu. O yüzden arkadaşlar fotosentez için şart olan şey kloroplast değil, klorofil pigmentidir. Pigment, buradaki klorofil pigmenti güneşteki fotondaki elektronları yakalama kabiliyeti, onu soğurma, fotonların enerjisini kullanabilme yeteneğine sahip molekül demektir. Bu molekül bende olsa ben de fotosentez yaparım. Kloroplast şart değil. Şimdi buraya baktığımda standart bir bitkinin fotosentez tepkimesinde kloroplast organelimi görüyorum. Kloroplastı çok kısa hatırlatacağım. Çift zarlıydı. Kendi DNA RNA'sını bulundurabiliyordu arkadaşlar. İçerisinde sanki bozuk paraları üst üste koymuşsunuz gibi yapılar bulunuyordu. Biz bu yapılara grana diyoruz arkadaşlar. Granaların etrafında da üçüncü bir zar sistemi olan tilakoid zar yer alıyor. Siz bunu da çok karıştırıyorsunuz. Mesela granaların etrafında tilakoid zar var. Yani bunu birlikte gibi düşün. Çok da ayrımına girme. Hocam granum ne, grana ne, sana ne ne? Orayı boş ver. Grana ve granumun burası olduğunu bil. Tamam mı? Tek başına granum deniyor ama ne gerek var bunu bilmene.
Şimdi bunun iç sıvısına da stroma deniyor. Bunu da stoma ile karıştırıyorsunuz. Stoma yaprak yüzeyindeki gözenektir. Bitkinin burnu gibi düşün. Ama stroma kloroplastın içindeki şu sıvı. Tamam mı? Şimdi bunu anladıysan harika. Devam ediyorum. Burada arkadaşlar granaların içerisinde klorofil pigmentlerim var. Pigmentin nerede olduğunu biliyorsan ışığa bağımlılığının nerede gerçekleştiğini de biliyorsun demektir. Çünkü ışığa bağımlı demek zaten klorofil pigmentinin görev aldığı evre demek. Işıktan bağımsız da diğer kimyasal reaksiyonların gerçekleştiği evre oluyor arkadaşlar. O zaman ışığa bağımlı klorofil neredeyse mantıken orada olacak. Ha, demek ki klorofil granadaysa ya da tilakoid zar sisteminde yer alıyorsa o zaman ışığa bağımlı evre burada olacak hocam. Aferin sana, süpersin. Şimdi devam ediyoruz. Ben sıradan bir fotosentez tepkimesi yazdığımda karbondioksitle suyu birleştirip besin artı oksijen çıkarıyorum değil mi? Şimdi tepkimenin girenler kısmı neresi? Karbondioksit ve su. Çıkanlar neresi? Besin ve oksijen. Önce girenleri ve çıkanlara bakacağız. Arkadaşlar burada ilk girenler, yani ilk kullanılan her zaman sudur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Su önce kullanılır. Karbondioksit sonra. Peki hocam suya ne oluyor? Neden ilk su kullanılıyor? Şu oluyor. Şimdi buradaki arkadaşlar fotonlardaki elektronlar öncelikle soğuruluyor. Klorofil pigmenti tarafından kullanılıyor. Ve bu tilakoid zarda yer alan bir sistem var. Elektron taşıma sistemi, ETS dediğimiz yapı. Burada fotosistem 1 ve 2 vardı hatırlıyorsanız. Önce fotosistem 2 sonra fotosistem 1 çalışır. Böyle merdiven çıkıyormuş gibi düşünün. Önce fotosistem 2 sonra fotosistem 1 çalışıyor. Ne oluyor peki biliyor musunuz? Şimdi burada fotonlar geldiğinde, yani ışık geldiğinde burada arkadaşlar fotosistem 2'de yer alan bir enzim aktifleşiyor ve suyu fotolize uğratıyor. Bak bu tanım çok önemli. Suyu fotolize uğratmak. Ne demek biliyor musunuz? Fotonlarla liziz yapmak. Yani fotonlarla, ışıkla parçalamak demek. Niye parçalıyorum suyu? Tabii ki elektronlarına. Yani hem elektron çıkarıyorum, hem hidrojenini koparıyorum, hem de oksijenini. Oksijenini alıp doğaya veriyorum. Bak çıkanlar grubunda demek ki ilk giren su, ilk çıkan da oksijenmiş. Şahane bir bilgi öğrendim. Hidrojenler ne oldu hocam? Ben o hidrojenleri hidrojen taşıyacak kargo elemanıma vereceğim. Neden biliyor musunuz? Diyeceğim ki bu kargo elemanına, ki fotosentetikteki kargo elemanınız NADP'dir arkadaşlar. Bu bir koenzimdir. NADP'ye diyorum ki al sen bu hidrojeni yükle sırtına, bunu götür Kelvin döngüsüne, yani ışıktan bağımsız devreye, yani besin üretiminde kullanılsın. Ya da ATP üretiminde. Ben bunu arkadaşlar NADP'ye vereceğim. Bu cepte. Elektronlar ne oluyor peki? Elektronlar burada tilakoid zarda yer alan ETS'de, yani elektron taşıma sisteminde taşınıyor. Bu taşınma sırasında enerji açığa çıkıyor. Bu enerjiyle ATP sentezleniyor. Ki bu kemozmotik hipotezdir. Bunu da bir sonraki videoda detaylı anlatacağım. Şu an girmek istemiyorum. O çok ayrı bir olay çünkü.
Burada arkadaşlar ATP üretildi, gördünüz mü? Peki hocam ne oluyor ATP? ATP de burada kullanılmak üzere Kelvin döngüsüne aktarılıyor. Ama şunu unutmayın. Hücrede başka bir yerde ATP'ye ihtiyaç olursa kloroplast bencillik yapar, göndermez. Sadece kendi kullanır. Kim gönderir ATP'sini? Tabii ki mitokondri gönderir. O zaman ben ışıklı evrede ne yaptım? Önce suyu girdirdim, oksijeni verdim. Bu sırada hem ATP ürettim hem de NADP'ye hidrojen verdim. Şimdi siz bir moleküle elektron verirseniz, hidrojen verirseniz şöyle düşünün. Benim de kucağıma gelip bir ağırlık verseniz ben de ağırlaşır ve indirgenirim. Yani elektron alıyorsam indirgeniyorum. Ama verirsem yükseltgenirim. Tamam mı? Verdiğimde yükseltgeniyorsun. Şimdi burada o zaman verdiğimde yükseltgeniyorsam, hatta bu şeyden de aklınıza gelebilir. Hani bizim deyimlerimizde var ya bir tane işte veren el alan elden üstündür diye. Buradan bile aklınıza gelebilir. Mesela ben lisede öyle öğrenmiştim. Kendinize göre benzetmeler yapabilirsiniz. Şimdi bu buraya aktarılıyor arkadaşlar. Artık ikinci evreye geliyoruz. Işıktan bağımsız evre. Burada arkadaşlar özellikle kimyasal reaksiyonlar gerçekleştiği için enzimlerin had safhada kullanıldığı bir evredir. Dikkat edin, sıcaklığa çok duyarlı bir evre burası. Ve arkadaşlar stromada gerçekleşir, yani iç sıvıda. Şimdi burada da ikinci giren, artık girenler kısmımızda atmosferden karbondioksit alırız. Ve bitki bu karbondioksiti aldığında bu ışıklı evreden gelen ATP'yi kullanarak NADP'lerin getirdiği, NADPH'ların getirdiği hidrojenleri alarak arkadaşlar besin üretir. Bakın buraya fosfogliseraldehit yazmak istedim. Çünkü bu besin olacak artık. Fosfogliseraldehitten artık şunu öğrenin. Sadece glikoz değil, bitki istediği her türlü organik yapısını, basit organik yapısını üretebilir. Çünkü bu canlı bir üretici. Ve arkadaşlar burada olay şu. ATP kullanıldığında doğal olarak ADP meydana gelir. Bu evreye tekrar gönderilir ki kullanılsın tekrardan diye. Ve NADPH'ların hidrojenleri alınıp besin yapısında şurada kullanıldığı için doğal olarak NADP'den ben bu sefer ağırlık aldığım için o hafifliyor ve yükseltgeniyor. Tamam mı gençler? Yani ben NAD'ı, NADP'yi ışıklı evrede indirgiyorum. Çünkü ona hidrojen veriyorum sırtına. Ama karanlık evrede ya da ışıktan bağımsız evrede yükseltgiyorum. Yani ne yapıyorum? Onun hidrojenlerini aldığım için onu hafifletiyorum. Tamam mı gençler? Aslında bakın bu kadar basit bir mekanizma. Ne oldu? Önce su girdi, sonra oksijen doğaya verildi. Ne oldu? İkinci kez karbondioksit alındı ve en sonunda besinin üretimini gerçekleştirdi. Bu nerede gerçekleşti? Işığı kullanıldığı yer. Işık kullanacaksam klorofilin olduğu yer. Yani granalarda, tilakoidlerde oldu. Bu ise ışığa gereksinim duymadığı için stromada hiçbir şekilde klorofil kullanılmadan enzimlere dayalı kimyasal bir reaksiyonla gerçekleşti. Gördüğünüz gibi fotosentez aslında bu kadar basit bir mekanizma. Fakat bir sonraki videoda ben size özellikle kemozmotik hipotezi anlatmak istiyorum. Çünkü mitokondri ile birlikte anlatılıyor ve çok kafanız karışıyor. Ama yorumlar kısmında mutlaka sizin de yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyorum. O zaman bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.